Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve etba'ihi ve zürriyatihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri İslam nuru ile müşerreflendiren, bizleri Müslüman bir anadan ve Müslüman bir babadan dünyaya getiren ve bizleri bu mübarek günde, bu mübarek saatte ve bu mübarek çatı altına toplayan Yüce Rabbimize Fatiha suresinin birinci ayet-i kerimesinde geçtiği üzere Elhamdülillahi Rabbil Alemin, yani tüm hamdü senalar Yüce Rabbimize olsun. Habibi Edibi, yolumuzu aydınlatan önderimiz, liderimiz ve mâ arsalnâke illâ rahmeten lil âlemin ayeti kerimesinde bildirildiği üzere bütün alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline, ashabına, ezvac-ı tahiratına ve ehli beytine salatu selam olsun. Saygıdeğer hanım cemaatimiz, erkek cemaatimiz, gençlerimiz ve çocuklarımız, hepiniz haftalık sohbetimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhterem müminler, bu haftaki sohbetimizin konusu Ezvac-ı Tahirat. Nedir Ezvac-ı Tahirat değerli müminler? Ezvac-ı Tahirat Arapça bir kelimedir. Türkçe karşılığı ise temiz zevceler demektir. Ezvaç, zevce kelimesinin çoğuldur. Zevce kelimesini bilirsiniz, kadın demektir. E, evli bir kadın manasına gelmektedir. Ezvaç da zevce kelimesinin çoğulu kadınlar, evli kadınlar manasına gelmektedir. Ezvac-ı Tahirat ise tahirat temizlikten aklınıza gelsin, taharetten aklınıza gelsin. Taharet, mudahhara, tahirat ise temiz zevciler anlamına gelmektedir değerli müminler. Peki kimdir bu temiz zevciler değerli müminler? Hazreti Peygamber Efendimizin kendileriyle evlenmiş olduğu hanımlara ezvacı tahirat denmektedir değerli müminler. Çünkü onlar temiz kişilerdir, temiz zevcilerdir ve temiz annelerdir değerli müminler. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin hanımları ile alakalı şu ibare geçmektedir. Ümmehatül müminin, yani müminlerin anneleri olarak bir hitap geçmektedir bizzat Kur'an-ı Kerim'de. Peygamber Efendimizin hanımları ile alakalı Kur'an-ı Kerim'de birkaç ayet-i kerime nazil olmuştur.
Bunlardan bir tanesi Ahzab suresi altıncı ayeti kerimedir. Peygamber müminlere kendi öz canlarından daha önceliklidir. Onun hanımları ise müminlerin anneleridir. Az önce ifade etmiş olduğum gibi Ümmehatül Müminin ifadesi Ahzab suresi altıncı ayeti kerimede bizzat geçmektedir değerli müminler. Bu kelimenin anlamı ise müminlerin anneleri. Bir yerde Ezvac-ı Tahirat kelimesini, ibaresini görürseniz, bir yerde Ümmehatül Müminin, müminlerin anneleri hitabını görürseniz, kelimesini, cümlesini görürseniz, okursanız, duyarsanız, işte buradan kasıt Peygamber Efendimizin hanımları ya da Peygamber Efendimizin zevceleri, bütün Müslümanların anneleri olarak aklımıza gelmektedir değerli müminler. Bir diğer ayet-i kerimede ey peygamber hanımları, siz kadınlardan herhangi biri değilsiniz buyurulmaktadır. Bu ibareyi biraz sonra sizlere detaylı bir şekilde açıklayacağım inşallah. Değerli müminler, şu var ki peygamber hanımlarının müminlerin anneleri kabul edilmeleri hürmet ve ihtiram bakımından olmuştur değerli müminler. Bu sebeple nikahları haram, tazimleri ise farzdır. Yani Peygamber Efendimizin hanımları, o dönem için konuşuyorum, Peygamber Efendimizin hanımlarına anne gözüyle bakmak zorundayız. Bu zorunluluk şu an günümüzde de devam etmektedir değerli müminler. Ve onları hayırla yad etmek ise bizler için farzdır değerli müminler. Kur'an-ı Kerim'de ezvacı tahirata yönelik ciddi bir hitap vardır. Bizzat Kur'an-ı Kerim'de peygamber eşlerine yönelik şu ifadeler Ahzab suresi otuz ve otuz dördüncü ayet-i kerimeler arasında geçmektedir değerli müminler. Bu ibareler şu şekildedir. Ey peygamber hanımları, sizden kim açık bir hayasızlık yaparsa onun azabı iki katına çıkarılacaktır. Yani peygamber hanımlarından biri bir günah işlerse ona iki katı günah vardır. İşte bu günah meselesinde diğer kadınlardan ayrılıyor değerli müminler. Normal bir kadına bir günah varken peygamber hanımının yapmış olduğu bir hatada iki katı günah vardır değerli müminler. Ayet devam ediyor. Sizden kim Allah ve Resulüne itaat eder, iyi amel işlerse ona mükafatını iki kat veririz buyurmaktadır Yüce Rabbimiz. Az önce ceza varsa iki katıydı. Şimdi de bir iyi amel yaparsanız bu da iki katı olarak verilmektedir buyurmuştur Yüce Rabbimiz.
Ey peygamber hanımları, siz kadınlardan herhangi biri değilsiniz. Az önce okumuş olduğum ayet-i kerimede buraya işaret ediyor. Eğer Allah'tan korkuyorsanız yabancı erkeklere karşı sözü yumuşak bir şekilde söylemeyin. Yoksa kalbinde hastalık olan kimse ümide kapılır. İyi söz söyleyin derken işte burada peygamber hanımlarına ve peygamber hanımları nezdinde tüm kadınlara bir uyarı vardır değerli müminler. Peygamber hanımları üzerinden mümin kadınlara şöyle bir uyarı vardır. Yabancı bir erkek erkeğe karşı bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Yumuşak edalı bir ses tonuyla konuşmayın. Ciddi bir şekilde, vakarlı bir şekilde, sert bir şekilde o kimse ile konuşun denmektedir burada. Oldu ki, niçin böyle yapmanız lazım değerli hanımlar? Bakın ayet, ayet devam ediyor. Diyor ki, yoksa kalbinde hastalık olan kimse ümide kapılır. Şimdi siz bir erkekle konuştuğunuzda, yani zorunlu bir durumda konuşma durumu hasıl oldu da birkaç kelam ettiğinizde oldu ki bir tebessüm ettiniz, bir güler yüz sergilediniz ya da gözün içine baktınız ya da konuşurken biraz güzel konuştunuz diyelim. İşte devamındaki sıkıntı şu şekilde: eğer o konuştuğunuz erkeğin kalbi sakat ise, düşüncesi sakat ise, kalbinde bir bozukluk var ise ümide kapılır diyoruz. Sizin konuşmanızdan ümide kapılır. Bu durum günümüzde olmuyor mu? Fazlasıyla oluyor. Bir hanım kardeşimiz ya da bir genç kızımız bir erkekle tebessümlü bir şekilde konuştuğunda o erkekte bir sıkıntı varsa ne diyor? Ha bak bana gülümsedi, benim gözümün içine baktı, bak benimle çok güzel konuştu, çok yumuşak konuştu diyor. İşte bu ayeti kerime peygamber hanımları üzerinden ve bu ayet ilk peygamber hanımlarına geliyor. Onların akabinde bütün kadınlara şemail olacak şekilde nakşettiriliyor değerli müminler. İşte hanım kardeşlerimiz de konuşmak zorunda kaldığı zaman sert bir şekilde kısa ve öz bir konuşma yaparak Peygamber Efendimizin hanımlarını örnek alacak değerli müminler. Ayet-i kerimeler bir taraftan Peygamber Efendimizin hanımlarının şahsında tüm mümin hanımlara hitap etmekte, diğer taraftan da onların yani peygamber hanımlarının özel bir görev üstlenmiş olduğu ayeti kerimede vurgulanmaktadır değerli müminler. Peygamber hanımıysanız Sıradan bir insan değilsiniz. Sıradan bir Müslümanlık size yakışmaz. Yaptığınız günahlar da iki katıyla çarpılır. Yaptığınız mükafatlar da aynı şekilde iki katı ile çarpılır değerli müminler. Ve ayet-i kerimenin devamında vaktinizi evlerinizde geçirin. Eski cahiliye adetinde olduğu gibi açılıp saçılmayın. Namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin diye ayet-i kerime devam ediyor. Ne diyor? Vaktinizi evlerinizde geçirin. Bu ne demek? Eğer dışarıda bir işin yoksa, acil bir durum yoksa günün çoğunu evinde geçir. Bir kadın için, bir hanım için en güzel mekan kendi evidir değerli müminler. En güzel mekan kendi evidir. Ve ayetin devamında açılıp saçılmayın buyuruyor. Çünkü cahiliye döneminde açılma saçılma vardı. E, farklı cahili birçok durumlar vardı. Bu ayeti kerime peygamber hanımları üzerinden tüm müminlere hitap etmektedir değerli müminler. Rabbim Peygamber Efendimizin hanımlarını, onların yaşantılarını örnek almayı cümlemize, cümle Müslüman kardeşlerimize, gençlerimize, genç kızlarımıza nasip müyesser eylesin değerli müminler. Şimdi Peygamber Efendimizin hanımları kimlerdir? Bunları da biraz öğrenelim. Akabinde birkaç hanımı üzerinden sizlere e, örnekler verelim. Peygamber Efendimizin hanımlarının ilki Hazreti Hatice annemizdi. Hazreti Hatice annemizle ilgili, ilgili bilgileri e, yaklaşık iki hafta önce sizlere e, aktarmıştık. Bugün sadece üzerinden geçelim. E, diğer hanım annelerimizi sizlere tanıtalım. Peygamber Efendimizin ilk hanımı Hazreti Hatice annemizdir. Peygamber Efendimiz Hazreti Hatice annemizle evliyken ikinci bir eşi olmamıştır. Ee, yaklaşık e, yirmi üç yıl bir civarda e, Peygamber Efendimizle Hazreti Hatice annemiz e, evli kalmışlardır. Bu evlilikten altı çocuk dünyaya gelmiştir ve e, Hatice annemiz Mekke'de vefat etmiş olup C E kabri bugün Cennetül Mualla dediğimiz Mekke'ye yaklaşık bir kilometre uzaklıkta, Kabe'ye yaklaşık bir kilometre uzaklıkta bir bölgede medfun bulunmaktadır değerli müminler. Peygamber Efendimizin ikinci hanımı Sevde binti Zem'a'dır. Sevde binti Zem'a yani Hazreti Sevde annemizdir. Sevde annemiz e, kendi kocasını kaybediyor ve beş çocuklu dul bir kadın olarak tam elli yaşında Peygamber Efendimiz'e zevci oluyor değerli müminler.
Tabi Hazreti Hatice annemiz e, yeni vefat ettiydi. Peygamber Efendimizin Ümmü Gülsüm ve Fatıma kızları daha küçüktü, bakıma muhtaçtı. Peygamber Efendimiz de hem e, peygamberlik vazifesi hem de e, aile işlerini yürütmede sıkıntı çektiği için elli yaşında beş tane çocuklu dul bir kadın olan Sevde annemizle bir izdivaç gerçekleştiriyor. Peygamber Efendimiz e, kendi kızlarının ihtiyaçlarını Sevde annemizin karşılaması için e, ona emanet ediyor değerli müminler. E, İkinci annemiz Sevde binti Zem'a annemizdir değerli müminler. Şimdi buradan şu hususu çıkartabiliriz. Sosyal medyada belki görmüşsünüzdür. İşte peygamber kadın düşkünüydü. Ta, e, çok özür diliyorum. Tövbe haşa. Peygamber kadın düşkünüydü. İşte e, küçük yaşlı kızlarla evleniyordu. Özellikle Hazreti Ayşe annemiz üzerinden e, çok kötü bir propaganda e, yürütüldü sosyal medyada. Ama Hazreti Hatice annemizin kırk yaşında olduğu konuşulmuyor. Sevde annemizin elli yaşında olduğu konuşulmuyor. Ve diğer nikahladığı hanımların yaşları konuşulmuyor. Spesifik olarak Hazreti Ayşe annemizin yaşı üzerinden Peygamber Efendimiz'e ciddi bir e, propaganda söz konusu oluyor. Tabi burada hata kimlerin? Hata biraz bizlerin değerli müminler. Çünkü okumuyoruz. Peygamberimizin hanımlarını okumuyoruz. Peygamberimizin hanımlarını bilmiyoruz. E, o yüzden de sosyal medyada görmüş olduğumuz diğer bilgilere çok çabuk inanabiliyoruz değerli müminler. O yüzden e, bu tarz bilgileri az da olsa ne yapmamız lazım? E, okumamız lazım. Peygamber Efendimizin üçüncü hanımı e, Ayşe binti Ebubekir, yani Hazreti Ayşe. Ebubekir Efendimizin kızı, birinci İslam halifesinin kızı Hazreti Ayşe değerli müminler. Peygamber Efendimizin üçüncü hanımıdır ve aynı zamanda bakire olarak nikahladığı e, ilk ve tek hanımıdır değerli müminler. Hazreti Ayşe annemizdir. Allah kendisinden razı olsun. Birazdan detaylı bir şekilde Hazreti Ayşe annemizi sizlere e, anlatacağım. E, dördüncü annemiz e, Hafsa binti Ömer. Yani ikinci İslam halifesi Hazreti Ömer'in kızı Hafsa binti Ömer, Ömer'in kızı Hafsa. E, bu da e, Peygamber Efendimizin nikahladığı dördüncü hanımıdır. Özelliği nedir? Dürüstlüğü ile dikkat çekmektedir. Cesaretiyle, bilgeli ve güçlü iradesiyle e, tanınan Müslüman bir hanımefendidir kendisi ve hanımlar içerisinde okuma yazma bilen önemli bir hanım sahabidir. Hanım Ezvac-ı Tahirat'tan bir hanımdır değerli müminler.
Şöyle bir özelliği vardır. Kur'an-ı Kerim'e sahip çıkması ile tanınmaktadır. Hazreti Ebubekir döneminde Kur'an-ı Kerim ayetleri dağınık haldeyken toplanan e, o nüshaların, Mushaf'ın nüshaları Hazreti Hafsa annemize emanet edilmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim e, bir araya getiriliyor ve Hazreti Hafsa annemize emanet ediliyor. Artık buradan yani düşünün ki e, ümmetin Kur'an-ı Kerim'i annemize emanet ediliyor. Nasıl büyük bir öneme sahip olduğunu, nasıl düzgün bir insan, dürüstlüğü, bilgeliği, cesareti ve güçlü iradesiyle ön plana çıktığını takdir edin değerli müminler. Bir diğer annemiz Zeynep binti Huzeyme'dir. Bunun lakabı Ümmül Mesakin'dir. Yani yoksulların anası. Evden çıktığında lakabı Ümmül Mesakin, Peygamber Efendimizin evine girdiğinde ezvacı tahirat oluyor kendisi. Nerede bir yoksul varsa, nerede çaresiz bir insan varsa ve nerede e, muhtaç bir insan varsa e, elini uzatması ile <coughs> elini uzatması ile tanınmaktadır değerli müminler. E, bir diğer annemiz Ümmü Seleme annemiz, kendisi Ezvac-ı Tahirat'ın ikinci büyük annesidir. E, ilk Müslümanlardan olup Habeşistan'a hicret etmiştir. Ve şöyle bir özelliği vardır. seksen dört yaşında eşler içerisinde en son vefat eden Peygamber Efendimizin eşi Ümmü Seleme annemizdir değerli müminler. Bir diğer annemiz Zeynep binti Çaş annemiz. Ee, Resul-i Ekrem'den sonra ölen ilk hanımdır. Peygamber Efendimiz vefat ediyor. Ondan sonra ölen ilk hanımdır. Bu da e, cömertliği ile tanınıyor değerli müminler. Cömertliği ile e, biliniyor. Bir diğer annemiz Cüveyriye binti Haris, e, bir diğer annemiz Safiye binti Huyey, e, Ümmü Habibe, Meymune olmak üzere takribi on bir on iki tane Ezvac-ı Tahirat'tan annemiz vardır. Bir de Mısırlı eşi Maria vardı. Maria'dan da İbrahim isimli bir çocuğu Peygamber Efendimizin dünyaya gelmiştir. Şimdi birçok isim saydık. Peki genel olarak Ezvac-ı Tahirat'ın yani annelerimizin önemi nedir? Özellikleri nedir? Değerli müminler, Peygamber eşlerinin farklı yaşta olması, farklı kabilelerden bir araya gelmesi ve hatta diğer ülkelerden bir araya gelerek Peygamber Efendimizin evinde bulunmasının şöyle bir hikmeti vardı. Farklı kadınların, farklı insan yapısının aynı evde olması işte günümüze kadar gelen sünnet-i semiyeye, seniyeye kaynak olmaktadır değerli müminler. Peygamber Efendimizin tek bir eşi olsaydı bugün Hadisler belki az olacaktı ama peygamber hanımlarının çok olması, farklı kabileden olması, farklı ırklardan olması, farklı ülkelerden olması bize gelen rivayetlerin çok olmasına vesile olmuştur değerli müminler. Sadece Hazreti Ayşe annemiz iki binden fazla hadis rivayet etmiştir değerli müminler. Hazreti Ayşe annemiz iki binden fazla aile hukukuna dair aile hukukuna dair e, hadis rivayet etmiştir değerli müminler. Aile hukuku dediğimizde aklımıza ne geliyor? Bir nişan geliyor, nikah geliyor, mehir geliyor, evlenme geliyor, zifaf geliyor, evlat edinme geliyor, süt emme, çocuk velayeti, nesebin koruması, boşanma, talak, miras hükümleri gibi birçok dini hükümler işte peygamber hanımları vasıtası ile günümüze gelmektedir. Bizler bu hanımlar, bu anneler vasıtası ile dini emirleri öğreniyoruz değerli müminler. Kur'an-ı Kerim'de bütün dini emirler yazmıyor. Peygamber Efendimizin yaşantısında, aile yaşantısında, hadislerinde işte Allah razı olsun bu hanım annemiz, annelerimiz vasıtası ile e, bu bilgiler bize geliyor değerli müminler. Mesela nişanla ilgili hükümler Hazreti Ayşe annemiz üzerinden bizlere geliyor. Normalde nişanlanmış bir kıza, bir kıza ikinci bir insan talip olması dinen caiz değildir. Ya da istemeye giden bir kıza diğer başka bir ailenin istemeye gitmesi caiz değildir değerli müminler. Ne zaman caiz olur? Ya nişan bozulur ya istemede kız verilmez. E, bu da ilan edilir. E, diğer insana gitmesi caiz olur. İşte biz bu durumu mesela hadislerden öğrenebiliyoruz. Peygamber yaşantısından öğrenebiliyoruz. İşte hanım annelerimiz üzerinden bu bilgilere ulaşabiliyoruz değerli müminler. Nikah kıyılıyor, mehir devreye giriyor. Bir kadının evlilik esnasında kocasından almak zorunda olduğu bir miktar para olabilir, e, farklı mal mülk olabilir. İşte bu hükümleri de ne yapıyoruz? Peygamber hanımları üzerinden öğreniyoruz değerli müminler. Aynı şekilde evliliğe dair diğer hükümler, karı ve koca arasındaki durumları biz peygamber hanımları üzerinden öğreniyoruz değerli müminler. Evlat edinme ile ilgili bilgileri kimden öğreniyoruz? Peygamber hanımları ve Peygamber Efendimizin yaşantısı üzerinden öğreniyoruz ki bununla ilgili Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerime bulunmaktadır. Evlat edinme ile alakalı Kur'an-ı Kerim'de e, ne vardır? Ayet-i kerime vardır. Süt emme ile ilgili bilgileri ne yapıyoruz? Aynı şekilde bu hadislerden öğreniyoruz değerli müminler. Şimdi bir annemizin kendi çocuğu var. Diyelim ki farklı bir çocuğu emzirdi. iki yaşından küçük farklı bir çocuğu emzirdi. Ne oluyor hemen? Oradan birkaç damla çocuğun boğazından geçerse artık o kadın e, O çocuk onun süt annesi olmuş oluyor. Şimdi burada damla miktarı, boğazdan geçmesi gibi hükümleri bizler ne yapıyoruz? Hadislerden öğreniyoruz değerli müminler. Çocuk velayeti. Diyelim ki üç kişilik bir aile var. Karı koca, bir de kız evlat var diyelim. Anne vefat etti. Allah muhafaza. Çocuk iki yaşında diyelim. Kız çocuk iki yaşında. Şimdi böyle bir durumda o kız çocuğun bakımını kim yapar? İşte İslam aile hukuku diyor ki, İslam aile hukuku o kız çocuğunun bakımını kadının annesine, anneannesi ona bakar büyütür diyor. İşte biz bu tarz İslami hükümleri Peygamber Efendimizin hanımlarından, Peygamber Efendimizin yaşantısından ve Peygamber Efendimizin aile içi durumundan öğreniyoruz değerli müminler. Yani o kadar ince detaylar var ki kız çocuğunun dahi annesi öldüğünde Allah muhafaza o kız çocuğuna kimin bakacağına İslam hukuku karar veriyor değerli müminler. Aynı şekilde nesebin korunması. Bu da çok önemlidir. Boşanan bir kadın ertesi gün evlenemez. Dinen caiz değildir. E, hoş Türkiye'de yasa olarak da zaten e, geçerli değildir. Yasa olarak da üç yüz gün beklemesi gerekir. Ama dinen de boşanan bir kadının boşanan bir kadının belli bir müddet beklemesi gerekir. Kocası ölen kadın ise dört ay on gün beklemesi gerekir. Burada nasıl bir incelik vardır? İşte nesebin korunması. Oldu kadın bir ay sonra evlendi, e, hamile kaldı. Çocuk yeni evlendiği kişiden mi yoksa ölen kocasından mı? İşte bunu ayırt edebilmek için ne devreye giriyor? Nesebin korunması. İşte burada dini emirler var. E, kadın e, boşamada üç dört iddet, e, kocası öldüğünde ise dört ay on gün beklemek zorundadır. İşte bu tarz dini hükümleri biz peygamber hanımlarından, peygamber hanımların çokluğunun vesilesiyle öğreniyoruz değerli müminler. Aynı şekilde boşama. Biliyorsunuz boşama Allah'ın e, hoşnut olmadığı ama helal kıldığı İslami bir durumdur. Boşamada e, ne gibi hükümler geçerlidir? İşte bunları da e, peygamber hanımları üzerinden öğreniyoruz değerli müminler. Aynı şekilde miras hükümleri. Kişi kocası öldü, kadına ve çocuklara yüzde kaç pay düşecek? Bu da feraiz ilmi içerisinde bunları Peygamber Efendimizin hanımları üzerinden öğreniyoruz değerli müminler. Ve en önemlisi, en önemlisine geliyorum ve bunu toparlayıp inşallah sohbetimi sonlandırıyorum. Kadın ilmi hali değerli müminler, kadın ilmi hali. İşte burada peygamber hanımları, Allah onlardan razı olsun, yani utanmamışlar, çekinmemişler, kendilerine gelen bütün e, soruları, sorunları çözmüşler değerli müminler. Kadınlarla ilgili olsun, evliliğe dair olsun, Karı koca arasındaki sorunlar olsun. E, Hazreti Ayşe annemize sorulduğunda, Ümmü Seleme annemize sorulduğunda ve diğer hanım annelerimize sorulduğunda utanmamışlar, çekinmemiş, çekinmemişler. E, Allah razı olsun ne yapmışlar? Tek tek o dönemki hanımlara, e, erkeklere bu durumları açıklamışlar değerli müminler. Bir Müslüman kadının evinde mutlaka kadın ilmi halinin olması gerekir. Bir kitap şeklinde kadın ilmi halinin olması gerekir. Bunun içerisinde ne vardır? İbadet hükümleri vardır. Yani bir kadının namazı nasıl kılacağı, abdesti nasıl alacağı, orucu nasıl tutacağı, haccı, umresi, miras hükümleri ve çalışma hayatına dair hükümler kadın ilmihali içerisinde veyahut da aile hukuku kitapları içerisinde yer almaktadır. Bir evde mutlaka kadın ilmihali olması zorunludur değerli müminler. İnşallah benim bununla ilgili bir projem var. E, ilerleyen zamanlarda e, kadın ilmihali e, getirip camimize, bütün hanım e, cemaatimize hediye etmek istiyorum inşallah. Genç kızlarıma, e, genç kızlarımıza hediye etmek istiyorum. Kadın ilmihali bir evde mutlaka bulunması gerekir. Çünkü biliyorsunuz e, hanımların e, özel durumları erkeklerden farklıdır. Onların e, namaz kılması bizden farklıdır. Oruç tutmaları farklıdır. Haccı, umresi dahi nedir? Erkeklerden farklıdır. Erkekler ihram giyiyor ama e, hanımlar ihram giymeden kendi kıyafetleri üzerinden e, ihram onların kendi kıyafetleri oluyor. O şekilde Kabe'yi tavaf ediyorlar değerli müminler. Aynı şekilde çalışmaya dair hükümler de kadın ilmihali içerisinde geçiyor. Bir hanımefendi, bir Müslüman kadın her ortamda çalışamaz. Her ortamda çalışamaz, dinen caiz değildir. Erkeklerin yoğun olduğu bir yerde çalışamaz. Ecnebilerin yanında çalışamaz. Hele ki e, sekreterlik gibi e, bir erkeğin himayesinde asla ve kata çalışamaz. Dinen caiz değildir, doğru değildir değerli müminler. İşte bu tarz dini bilgileri kadın ilmihali içerisinde e, görüyoruz ve oradan öğreniyoruz. Tabi bizler sohbetlerimizde kısıtlı konuşuyoruz ama kadın ilmihalleri içerisinde bunlar genişçe yer al- alıyor. Aynı şekilde aile hukuku kitapları içerisinde de bu bilgiler yer alıyor değerli müminler. Ee, bir Müslüman kadının evinde, bir Müslüman ailenin evinde mutlaka bu kitapların e, olmasını tavsiye ediyoruz değerli müminler. İnşallah e, ben e, buna vesile olmak istiyorum. Burada e, bulunan e, cemaatimizin e, Hepsine tek tek kadın ilmihali, aile hukukuna dair kitaplar, e, İslam'da evlilik, e, Peygamber Efendimizin aile hayatı gibi farklı birçok kitaplar var. E, camimize getirip burada hanım cemaatimize e, tek tek hediye edeceğim inşallah. Rabbim e, en kısa zamanda bunu gerçekleştirmeyi nasip müyesser eylesin. Bu duygu ve düşüncelerle e, sohbetimi burada sonlandırıyorum. E, Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.